Tahminleriyle karşınızdayım. İlk olarak birkaç açıklama yapmak istiyorum. Cuma günü çektiğim videoda cumartesi günü güzel maçlar olduğunu söylemiştim. Ancak cumartesi gerçekten iddaa açısından çok sürprizlerin olduğu bugün ve bu milli takımlara bile yansıyor. Bugün siz de fark etmişsinizdir, birçok sürpriz çıktı. İrlanda kendi evinde Lüksemburg'a yenildi. Portekiz Sırbistan'la berabere kaldı. Belçika Çek Cumhuriyeti ile berabere kaldı. Ondan sonra Slovakya Malta'yı yenemedi, berabere kaldı. Bu gibi çok ciddi anlamda sürpriz diyebileceğimiz sonuçlar oldu. Özellikle 22.45 seansı inanılmaz derece sürpriz sonuçların çıktığı bir seans oldu. Biz de bu sürprizlerden etkilenmemek adına cumartesi günü video yayınlamadım. Ben kendim de değerlendirme yapmadım. Dediğim gibi cumartesi aslında güzel maçlar oluyor ancak çok fazla sürpriz nedense hep bugünlerde fazla çıkıyor. Bunu da yine hatırlatmak istiyorum. İlk olarak cuma günkü performansımıza bakalım. Alger, iki Alger takımının maçında ilk yarı bir gol oluru önermiştim. Eindhoven Topops maçında maç geneli 3.5-6 önermiştim. İkisi de rahat bir şekilde geldi. Dundalk Finn Harps maçında yüksek oranda ilk yarı 0 önerdim ancak Finn Harps'ın ilk yarı 42. dakikada gol bulması ve öne geçmesi ilk yarı sıfırımızı son anda yaktı diyebiliriz. Yine full geçebilecek bir gündü bizim adımıza ama olmadı. Şimdi bugüne gelelim. İlk maçım Gürcistan-İspanya. İspanya Yunanistan karşısında yani çok bariz sürpriz diyebileceğimiz sonuca imza attı. Öne geçtiği maçta Yunanistan'la berabere kaldı. Burada rakibi Gürcistan deplasmanda oynayacak. Burada lafı çok uzatmadan tercihimi söylüyorum. Yunanistan'da yaptığı hatayı burada yapmayacaktır. Bu tarz büyük milli takımlar kolay kolay üst üste iki kere puan kaybetmezler diye düşünüyorum. Burada maçı İspanya'nın ilk yarıdan koparacağını düşünüyorum. O yüzden ilk yarı 2 tercihini sizlere öneriyorum. İlk yarıdan İspanya öne geçecektir ve maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Oran içinde ilk yarı 2 öneriyorum. İlk yarıdan İspanya öne geçip maçı alacaktır. Diğer maçım yine aynı saatte 19'da Ermenistan-İzlanda. Ermenistan kapalı bir savunma oynayacaktır. Tahminimiz bu yönde İzlanda'ya karşı. İzlanda'da son dönemlerde biraz aslında oyunu açmakta biraz zorlanmaya başladı eskisine göre. Eskiden biraz daha kolay gol buluyordu. Ancak bu dönemde biraz daha gol bulmakta zorlanan bir durumu var.
Ben burada Ermenistan'ın kapalı oynayacağını da İzlanda'nın da çok zorlanacağını düşünüyorum. Kazanabilir tabii ki. Ama çok zorlanmasını bekliyorum İzlanda'nın bu maçı almaya giderkenki yolda. Ve bu yüzden sizlere maç geneli 3.5 gol altını öneriyorum. Güzel oranı var. Maç geneli en fazla 3 gol olur diyorum. 3.5 gol altını öneriyorum. Diğer maçım İsviçre Litvanya 21.45'te bu maç. İsviçre'nin Bulgaristan'la oynadığı mücadelede 4.5 gol altında maç sonu 2'yi önermiştik ve kazandırmıştı. Burada da rakip Litvanya, Litvanya'nın ilk maçı elemelerdeki. Yalnız şöyle bir durum var Litvanya açısından. Bence tabiri caizse sabaha kadar defans yapacak bir görüntüsü var. İsviçre'de oyunu açmakta epey zorlanacağını düşünüyorum. İsviçre galibiyeti tabii ki muhtemel bir sonuç. Hepimiz hemfikiriz burada. Ancak oyunu açmakta ben zorlanacağını düşünüyorum ilk yarı çerçevesinde. Ve sizlere gerçekten çok güzel bir oranı var. Yüksek oranda ilk yarı 1.5 gol altını öneriyorum. İsviçre en fazla bir gol bulabilir diye düşünüyorum ilk yarıda ve çok zorlanacaktır diye düşünüyorum oyunu açarken. Ve son maçım Romanya Almanya. Burada Almanya çok ağır favori. Ancak bu tarz Romanya gibi Balkan ülkeleriyle oynadığı zaman bazen Almanya problem çıkarabiliyor bu takımlar. Burada Romanya puan alabilmek adına direnecektir, elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum. Ve bu da bir nevi skoru alt olarak yansıyacaktır diye düşünüyorum. Sizlere önereceğim şey ilk yarı 1.5 gol altı. Almanya ilk yarı en fazla bir gol bulabilir diye düşünüyorum. Romanya kapalı oyunu tercih edeceğinden dolayı. Burada şöyle bir mantığımız var. Eğer diyelim ki bu tercih gelmedi. İlk yarı 1.5 alt olmadı. Almanya hızlı bir şekilde 2 gol bulursa canlıdan ilk yarı 2.5 alt alabilirsiniz. Ya da eğer Almanya ilk yarıyı 2-0 önde kapatırsa maç geneli 4.5 alt veya 3.5 alt alabilirsiniz diye düşünüyorum. Benim yorumlarım bu kadar. Hepinize yapacağınız kuponlarda bol şans diliyorum.